Bas bas bas.
Onu ilk müzik dünyasında sahnelerde tanıdık. Sonra ıssız bir adada yaşam savaşı verirken gördük. Daha sonrasındaysa siyaset sahnesindeki iddialı sözleriyle. Nihat Doğan'ın şimdiki durağı ise yeşil sahalar. Yaptığı her hareket olay olan, çoğu zaman söylemleri ve kendine has felsefesiyle yıllardır gündemden düşmeyen Nihat Doğan, şu sıralar birinci amatörlük takımlarından Büyükdere Spor'un teknik direktörlüğünü yapıyor.
Hadi beyler, hadi beyler, aç oyunu artık, aç oyunu. Aç. Sıkıştırma.
Kadrosunda yıllarca Galatasaray forması giymiş tecrübeli futbolcu Evren Turhan, Fenerbahçeli Burhan Saatçıoğlu gibi isimleri barındıran Büyükdere Spor yönetimi, geçtiğimiz günlerde taraftarlarına bir sürpriz yaparak Nihat Doğan'ı takımın başına getirdiğini açıklamıştı.
Hocam iki metre offside be. Yapma gözünü seveyim ya.
Biz de Futbolizm ekibi olarak bugün Büyükdere Spor'un bin dört yüz elli üç Fatih Gençlik Spor'la yaptığı lig maçını yakından takip ettik.
Gir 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 gir. Ya.
Büyükdere Spor taraftarı da şimdiden yeni hocalarına İmparator ismini vermiş bile. Hakemin başlangıç düdüğüyle birlikte hop oturup hop kalkan, takımı yeşil sahada ter dökerken yedek kulübesinde yerinde duramayan Nihat Doğan doksan dakika boyunca adeta kendinden geçiyor. Ve doksan dakika sonunda Nihat Doğan'ın takımı Büyükdere Spor bin dört yüz elli üç Fatih Gençlik Spor'u iki bir mağlup ediyor. Galibiyet sonrası Nihat Doğan Futbolizm ekibinden Erdem Şen'e konuşuyor.
Hocam ilk önce başarılar dileriz. Antrenörlük nasıl gidiyor?
Öncelikle bizim başarımızdan ziyade takımın başarısı. Çocuklar oynadı. Biz onlara bir nebze olsun katkı yapmaya çalışıyoruz. Takım çok iyi, inanılmaz oynuyor. Şampiyon gibi oynuyor. Yani bu takımın hakkı da burası değil zaten. Biz gerekli motivasyonu sağlamaya çalışıyoruz arkadaşlar. Özgüven sağlamaya çalışıyoruz. Önemli olan kendi arkadaşlarımızın zevk alması bundan. Arkadaşlar zevk alınca taraftar da zevk alıyor, biz de zevk alıyoruz.
Peki hocam, e, hedefleriniz ne? Nedir? E,
Vallahi öncelikle hedef takımı kümede tutmak. Biz geldiğimizde altıda sıfır çekmiş bir takım vardı. Şu an dört dedik. Geçen hafta bir aldık. Bu hafta üç puanla dört dedik. Takımı önce kümede tutacağız arkadaşlar. Seneye inşallah takımı eğer kalırsak daha iyi yerlere taşıyacağız.
Tecrübeli futbolcu Evren Turhan ise şarkıcı Nihat Doğan'ın takımın başına geliş sürecini anlatıyor.
Nihat e, gerçekten futbol bilgisi iyi, e, yorumları iyi. Zaten bazı, bazı yayın organlarında çıktığı spor programlarında gerçekten Nihat'ın yorumlarını beğendim. Zaten biz her hafta halı sahada oynuyoruz. Ondan dolayı da büyükler olarak ona böyle bir teklif yaptık. E, hem takım başında olur, hem bir takıma bir hava gelir, hem semte bir hava gelir. O da bizi kırmadı. E, çocuklar da bayağı bir etkilendiler bundan. İşte altı haftadır kazanamıyorduk. Son iki haftadır işte geçen hafta berabere kaldık. Bu hafta yendik. E, güzel geçmişti. Hafta sonlarını böyle zevkli bir şekilde geçiriyoruz.
Biz de Futbolizm ailesi olarak Nihat Doğan'a ve yeni takımı Büyükdere Spor'a başarılar diliyoruz.